Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone.
Hola amigo, <laughs> ¿qué pasa? <laughs> Benden bu kadar. Leandro, umarım iyisindir. Aramız hala kötü mü? Benim tarafımdan sıkıntı kalmadı. O olayları geride bıraktım. Neyse boşver. Biliyorum eskisi kadar yakın değiliz ama yine de bu içimdeki kabına sığmayan düşünceleri birisiyle paylaşmam lazım. O birisi de sensin. Eminim tahmin edebiliyorsundur. Konuşmak istediğim şey son filmin Revenant, Diriliş, Dirilen, her neyse güzel isim. Filmin fragmanını gördüğüm ilk anı çok net hatırlıyorum. Yeni aldığım deri kanepenin üzerine uzanmışım. Üzerimde her zaman giydiğim röpteşambırım bilirsin. Ağzım açık, gözlerim ekrana kilitlenmiş şekilde kala kalmış. Bak o andan itibaren bir filmin, büyük bir filmin geleceğinin farkındaydım. Nitekim öyle de oldu ancak birkaç tane sıkıntıyla beraber. Biliyorum heyecanlandın ama sıkıntılı taraflara değinmeden önce filmin iyi taraflarından bahsetmek istiyorum ki bu durumda epey fazla. Benim ve filmi izlemiş diğer herkesin beğendiğine emin olduğum noktalardan bir tanesi tek plan çekimler. Evet, filmin tamamı tek plan değil ama bu tekniği kullandığında seyirciyi kolundan tutup ekranın içine fırlatmışsın. Yani sinemada yaşanabilecek gerçekliğin sınırlarını zorlamışsın. Bunu başarmakla kalmamış, sinematografinin zirvesine ulaşmışsın. Yani bu noktada övgü sana değil, tabii ki arkadaşımız Chivo'ya gidiyor ama üzülme. Neredeyse tamamen doğal ışık kullanırken böylesine bakılası görseller elde etmek her baba yiğidin harcı değildir. Akıttığın terlerin karşılığını misliyle almışsın Negro. Sana Negro desem sıkıntı olmaz değil mi? Hala kullanıyorsun Negro'yu. Neyse Negro, unuttum sanma. Böyle performanslar varken oyuncular kolay kolay unutulmaz. DiCaprio'ya gelmeden önce adının unutulmaması, hatta her fırsatta dile getirilmesi gereken Tom Hardy'yi öveceğim. Evet öveceğim. Ne dediği pek anlaşılmasa da sinema tarihinin en iyi kötü adamlarından birisini canlandırmış. Perdede gördüğüm Hardy değil, John Fitzgerald'tı. Yani Hardy'nin karakterinden çıktığı bir an bile yoktu. En azından ben görmedim. Adam oynamış. Oscar'larda ödülü alır mı bilmiyorum ama böyle bir performansın karşısında pek bir anlama sahip olur mu bir tane heykelcik? Pek zannetmiyorum. DiCaprio'ya gelirsek, filmin yüzü, pazarlamanın anahtarı, iyi seçim yapmışsın, iyi oyuncudur. Rolünün gereğini yerine getirmiş, fiziksel zorluklara katlanmış, az konuşarak beden diliyle duygularını aktarmış. Evet, işini yapmış mı yapmış, iyi mi iyi, bu kadar. Yani derinlik bulmakta zorlandım. Sen de zorlanmış olmalısın ki alt metin zorlamalarıyla, tekrara bağlayan rüya sekanslarıyla toprağı kazmaya çalışmışsın. Çalışmışsın ancak başarılı olamamışsın. Yani şimdi bu filmin kötü olduğu anlamına mı geliyor? Elbette ki hayır.
Böyle basitlikte mükemmeli yakalamış müziğe sahip, soğuğu izleyenin iliklerinde hissettiren bir filme kötü demek deli saçması olur. Şimdi bu film sinema tarihine adını yazdırır. Yazdıracak, yazdı da hatta yani. Derinliği ve hikayesiyle olmasa da filmin tamamı bir sanat eseri. Ya sen zaten bu işleri iyi beceriyorsun, bu filmde de öyle yapmışsın. Eline sağlık. Muhteşem bir iş çıkmış. Negro, şimdi benim gitmem gerek. Yetişmem gereken bu uçak var. Eski günlerdeki gibi bir araya gelip yemek yiyelim, muhabbet edelim, olur mu? Küslüğün anlamı yok. Karını ve güzel çocuklarını benim için öp. Görüşürüz.
Everybody. I love you and un saludo a todos mis compatriotas mexicanos. Thank you very much.